Her, herkese merhaba arkadaşlar. Şu an kışkırtma part iki çekiyorum.
Arkadaşlar ben de varım ve evet kışkırtmanın partisini çekiyoruz. Evet şimdi ben de ev, ev bulabilirsem geleceğim ama evin nerede olduğunu bilmiyorum.
Bu ne lan? Çok iğrenç.
Buradan bulmaya çalışıyorum. Abla evin dışarısı pembe mi?
Çok iğrenç arkadaşlar. <laughs> Beğenmedim burayı.
Açık pembe mi bayağı?
Evin dışarısı bilmiyorum. Az önce görmedim.
Ay evin rengi rengi.
Aa, neden oturdum ben öyle ya? Hadi bilmiyorum. Neyse. Arkadaşlar şimdi Nehir'in karakterini bok edeceğim.
Evet evet çok güzel oldu.
Ama önce şunu şöyle koyalım.
Evet dur. Geldim ben de.
Karera. Arkadaşlar bugün Ela arka planda çünkü.
Evet. Oha masayı çektim ve havada duruyor şey. <laughs> Çok garip.
Evet. Öyle bir değişik bir şey oldu. Bir bok. Arkadaşlar şu an Nehir'in karakterini bok edeceğim.
Çok küfür etme, videon kalkabilir.
<laughs> Bir şey olmaz. Küfür etmiyorum zaten.
Aa şey ama abla yani bence bu şimdi Nehir'in mutfağı birazcık dolu. Şu ortadaki masayı falan çekebiliriz değil mi?
Yani bence de.
Bence bayağı doldurmuş yani boşta.
Bence de. Bence de. Bence de.
Oynayacak yer yok. Ben yemek yapamıyorum yani. Anne nasıl geçsin buradan? Zıplayarak.
Arkadaşlar.
Normal bir anne zıplayarak geçer yani değil mi?
Ben şimdi karakteri değiştireceğim. Şunun ismini bir dakika <laughs> hemen ismini.
İsmini ne yapacak? İsmini <laughs> patlat değil yapsana. Ay ne yaptın? Ayağım. Gerçekten öyle yaptın mı? Yapmadın mı?
Hayır, bok yaptı.
<laughs>
Arkadaşlar şu an biraz katıyor olabilir, üzgünüm.
Nehir için yani Nehir bu videoyu izleyici bu arada ve e, bu arada e, öbür videonun e, e, kapanışını yapmayı unuttuk.
Aynen arkadaşlar, özür dilerim. Saça bak bak. Bak saç, saçı kötülüğüne bak şimdi bak. Ben ne yapacağım. Bekle. Nerede o saç?
Ne yapacağım? Olmasın.
Ha, bir dakika, yukarıda kaldı galiba.
Şu an kendisi üstünde çıkma.
Ha, gördüğünüz gibi arkadaşlar muhteşemin yok, bu çok muhteşem gerçekten. <laughs> Bunu yapmayacağım. Şunu yapacağım. Ay ne oldu be? Ha. Şöyle.
Allah'ım korkarım.
Karera. Evet, çok güzel oluyor.
Bu arada aa, Nehir seni aradığında da kayda girsene.
Çok havalı olmuyor mu? Arkadaşlar çok havalı olmuyor mu? <laughs> Bayağı güzel oluyor. Cidden çok havalı. <laughs> Cel bakma sen, ben sonunda göstereceğiz. <laughs>
Bak.
Ya
Üstümü ne yapsak? Bakayım genele gidelim. Ha şu bir dakika gerizekalı bir üst var. <laughs> Ha şu ay heh, tamam. Altım olarak da şunu giyeceğim arkadaşlar. Çok güzel bir yok. <laughs> Yok.
Oha şu anda senin karakter değil bu arada karakter ya. Bence bu arada altın giyinme.
Yüz yüz.
Bir tık havalı olmuş ağzındaki. Oh bak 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 bak.
Yüz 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 yüz.
Ama yüzü çok patlak. Sümüklü yüz yap.
Aynen arkadaşlar böylece bu rengi yapacağım. <laughs> Veya beyaz değil. Dub, dub rengi. <laughs> Ah buldum.
Bence şey siyah yap ya.
Ha.
Daha kötü duruyor.
Yürüyüşümüz de çok kötü bir şey <laughs> yapacağım.
Yürüyüşü ne yapacaksın?
Ee, nerede?
Bir de kötü yürüyüş yok ki onda.
Ha. Ninja. Ninja.
Aa ben bunu biliyorum bak ama bu bir tek erkekler için değil sadece.
İşte.
<laughs> Neyin karakteri erkek karakteri.
Yüz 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 yüz.
General. Nerede o yüzden burada.
Bu arada arkadaşlar benim sesim gelmiyor olabilir.
Salyana sümüğüne kurban.
Ya bence ağzındakini çıkar çünkü o zaman sümüğün gözükmüyor.
Salıyor da Bu arada evet şeyi çıkart bence ağzındaki sümüğü.
Gitme benden yaşayamam. Kıymetlimsin kankam.
Kanka.
Kanka özür dilerim.
Bok. İsmi de bok.
Çok güzel oldu bence.
Ben...
Pelerini çıkartmayı unuttum.
Şimdi yani mutfak bir tık fazla olmamış mı? Neydi? Hani anne nasıl geçsin? Değil mi? Bak yemek yemek çıkacak nasıl masada nasıl için değil mi?
Bekle şunları biraz düzeltelim.
Ben şu an şu
Aklıma çok güzel bir şey geliyor.
ya şu masasını ben nereden olabilir?
Satmayacağım ama daha güzelini yapacağım. Şöyle dursun.
Hadi ana bak bak nasıl yer açıldı.
Bunlar da duvara dibişi.
Bak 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 bak.
Duvara dibişsin. Renkleri de bu olsun.
Bok olsun. Bok olsun. Evet.
Bu olsun.
Bunlar pahalı diye yok etmiyorsun değil mi?
Oldu mu? Yok etmiyorum. Arkadaşlar şöyle yapalım.
Evet, çok güzel. Çok güzel.
Her tarafı siyah yapacağım.
Evet her yerini siyah yapsana bütün boyalarını falan. Oh! Bak bak normal buzdolabı gri veya siyah olur. Yani pembe ne yani değil mi? Yani pembe daha güzel duruş ama olsun yani.
Yani. Hadi bakalım. Şimdi öbür yerleri de siyah yapalım.
Kapıyı da siyah yap.
Kapıyı mı? Var.
Kapılar, kapılar çıkar çıkart komple.
Evet.
Hayır, tuvaleti siyah <laughs> yapacağım. Ay bir şey satacağım. <laughs> Yanlışlıkla.
Sat sat.
Şunu e, hemen siyah yapalım.
Onu satabilirsin, gerek yok. Veya siyah yap. Heh, güzel.
Ha, şöyle kapıyı da siyah yapalım. Evet, çok güzel oldu.
Bence kapıyı satabilirsin.
<laughs> Şunu da siyah yapalım arkadaşlar. Çok güzel oluyor cidden.
Ay.
Cidden çok güzel oluyor.
Bak bak Emir her bak duvarlarını duvarlarına kadar siyah yapsana.
Şurayı da siyah yapalım. <laughs> Arkadaşlar Nehir beni öldürecek.
Bence de.
Edomyer rakı geliyor.
Bu arada net şifresini falan değiştirirse
Şöyle şurayı da siyah yapalım. Hemen.
Çok Aa,
Evet, çok güzel oldu.
Çok güzel oldu ya. Beşik, Beşiktaş yatağı gibi çok güzel oldu bence.
abi şey e, duvarlarda şey yapsana.
Hı.
Siyah.
Yani ama ben tavşikli yatak Beşiktaş yatağı gibi çok güzel oldu.
Evet şu duvarları da kapı şey yapsanıza.
Nehir Beşiktaş.
Şu duvar bütün duvarları da şey yapsanıza.
Nehir Fenerbahçeli arkadaşlar.
Bok rengi yapsana da duvarları.
Siyah yapsana evet. Bütün duvarları siyah yap. Sat sat sat. Siyah.
Satılmıyor ki duvar. Yani.
Şu duvar demiyorum ya. Şu bir tane beşiği satsana.
Şunu da siyah yapacağım. Aa yok, onu satmayacağım. <laughs> Çünkü böyle kalmasını istiyorum.
Ha, sizin hikaye yüzünden değil mi? Evet şimdi ne yapacağız? Bekleyin ben gene geldim.
Bunu yap.
Geldim.
Ay bir şey yaptım, dur.
Bence şey yapabilirsin.
Bu değil, bu değil. Ha bu değil.
Ee, şimdi ay şey duvarları şey yapsana, o eski ev rengi var ya onu yapsana.
Tamam.
Parasını harcayalım çok kötü şeyleri gereksiz.
Ah. Tamam.
Çünkü bu da böyle bok.
Böyle. Lan bir şey.
Bu da böyle bok.
Bok böceği gibi oldu.
<laughs> Arkadaşlar değil bundan sonra bok böceğidir.
Ay! <laughs>
<laughs> Çok güzel.
Yerler böyle kalsın. İnsafsız. <laughs> Ay bir dakika, bu kapıyı boyamayı unutmuşum. Ha tamam arkadaşlar. Çok güzel.
Abi abi
Çok güzel oldu.
Belki ben yap.
bu kadar bir insan. Arkadaşlar az önce ablamın atışını gördüm.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
<laughs> Bu arada değil.
Bakın.
Bu arada değil.
Ne beni öldürecek.
Bu videoyu izleyince sana söylüyordu.
Ay. <laughs>
Bak. Sen de bok diyordun.
Hayır, ismi de çok güzel oldu.
Bu arada şu an acaba değil bu videoyu izlerken neler diyorsun? Çok merak ediyorum.
Şöyle koyalım bunu da, çok güzel oldu. Bunu boyamıyoruz. Hayır.
Ama televizyon ya, yakını izlemek zararlı.
Acaba acaba diye şu an ne yapıyor?
Arkadaşlar.
Koltuğu sat, koltuk, koltuk sat, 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 sat.
Arkadaşlar.
Ay ben koltuğumu satmıştım.
Arkadaşlar.
Sat, sat.
Arkadaşlar ben şimdi ben şimdi evin dış rengini de boyayacağım.
Heh, hemen boya.
Change house. Family. Family.
Evet, geç. Bok rengi yap, bok rengi, bok rengi yap.
Hop. Tamam şu.
Parası da harcandı.
Yani güzel oldu bence.
Bok. <laughs> Bir bok yap.
Şu olmadı mı arkadaş?
Bence evini sat.
Evet, satabiliyorsan sat.
Satılmıyor.
Ya.
Yani bildiğim kadarıyla.
Ya ilk ev al, ilk ev al, ilk ev al, ilk ev.
Ha evet, değiştirelim ama bu kadar e, bu evi döşedik sonuçta.
Ya.
Ha, evet ya
Değiştirmeyelim bence.
Ay zaten ilk evdeki her şeyi satabiliriz falan.
değiştirmiyorum.
Bu arada ilk ev yapmak ağır olur veya vazgeçtim ya.
Evet. Ama çok güzel oldu.
Bu arada içeride bok değil ki.
Arkadaşlar televizyonu kapatalım lütfen.
Ay bir tane bok yemiş içinde. Bir tane bok yemiş.
Aa, tuvalete otur. Tuvalet.
Tuvalette oturuyormuş.
Sanki evin içinde bir tane bok yaşıyor.
Bok böceği.
<laughs> Bak bak.
Ama bu arada dokuz dakikaya kadar çekebilirim. Bak taktiğim işe yaradı.
Ay ismime bakın arkadaşlar, muhteşem.
Arkadaşlar Arkadaş ama bence yatak şu ama bence yatak güzel oldu ya. Yatağın rengi kahverengi yap.
Ya arkadaşlar dünyanın arkadaşlar dünyanın en güzel ismi değil mi?
Şey yer yatakları sat. Ya. Bak bu sanki evin içinde, evin dışı falan her yerinde boka benzediği için sanki evin içinde bir tane bok yaşıyor.
Evet, çok güzel oldu.
<laughs> Şey, şey yer yatakları sat, yer yataklarını. <laughs> Yer yataklarını sat diyor.
Ne? Yok böyle kalsın.
Ya sat, sat lütfen sat. Bir tanesini sat, bir tanesini sat.
Oraya ama yer yataklarını ortaya koy.
Tamam.
Bence bir tanesini sat.
Yok ben yer yatağı tuvalete koyacağım.
Aa bunu bak klozetin üstüne koy. <laughs>
Evet, çok mantıklı. Bak oğlum yatağı.
<laughs> Boku yatağı mı? Var.
Klozetin üstüne koy.
Tamam şöyle yapalım hemen.
Getir onu.
Nehir evini istediğim gibi düzenliyorum arkadaşlar. Böyle oldu arkadaşlar.
Aa ben de gö- gözüktü. Aa burada uyuyorum bak. Kafamı sokuyorum buraya uyuyorum. Saçım gözüküyor.
Dur bir tane daha yatak koyacağım oraya.
Koyabilirsin. Ya şey, bu arada ilk eve girdi. Hayır ya tamam Allah belanı versin öksü falan diyecek.
Evet, niye? Çünkü yatak yok.
Acilen çabuk buraya gel, çok güzel oldu.
Aa bu çok, aa çok güzel bak sıçarken bak kafamı izle bak görüyor musun kafamı?
Koltuk oldu. Bir şey söyleyeceğim ya.
Bak bak sıçma yerinin şeyindeyim bak.
Size bir şey söyleyeceğim.
Gördün mü?
Bu şey şey koltuğu oldu sanki. Hani yatak açılan koltuklar var ya, onun gibi oldu maşallah.
Yani salak kafamı sıçabilir böyle.
Arkadaşlar Nehir şok olacak.
Şey kitaplık bir şey satalım yine.
Bir de ben bir aksesuarlar takacağım.
Bence son bir şey satabiliriz bu arada.
Ne taksam acaba?
Yani ay bir şey satalım ya. Hep ağır olmayanları sat. Pet sat, pet sat, pet sat. Bir tane petini sat bence. Bir tane petini sat.
Aa,
Allah'ını seversen bir petini sat. Bence. Satmıyor mu? Ha?
yok satmıyor.
Ama yine bir şey sat yani bence en son.
Arkadaşlar Nehir'e Amerikan bayrağı takmak istiyorum.
Hayır sat takma o kadar da değil.
Yok. Ne ya? Burada hiç güzel şey yok. Şu var anca. Şöyle tak bakalım. Bunu takalım. Şunu takalım.
<laughs> Şey <laughs> koşucu bu. Koşucu bu. Çok güzel.
Şunu takalım. Şunu takalım.
Ben koşucu bu. Bence ne satayım?
Şey satsana. Yine mutfaktaki bir sandalyeyi sat. Ona ucuza geliyor. Ben biliyorum onu.
Bekle. Ay arkadaşlar. Çok ağır. <laughs> Tamam arkadaşlar, çok güzel oldu.
Şu anda Nehir'in bu arada ben...
Çok güzel oldu.
Bu arada Nehir şu an sana küsebilir. Bu yüzden Nehir'e bir barışacak bir şey söyleyeyim.
Arkadaşlar yanımdaki kuşa bakın, çok güzel oldu. Arkadaşlar şimdi Nehir'e başka yer, yerlerde de kışkırtma yapmak istiyorum. Oyundan çıkalım.
Evet, hemen çıkıyorum ben de bir.
Evet bozacağım. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Şu anda Brookhaven'dayız. Evet. Şimdi hazır mısınız?
En son ölmüşler.
Aa, Nehir ölmüş bakın. Arkamızda çok güzel bir şeyler var arkadaşlar.
Ben girmedim.
Niye kıza gidiyorsun? Ben çok güzel. Ne?
Güzel.
Ne? Ne?
Ten rengini bok yapalım. Bak bu da kara bok. <laughs> Saçına bir tane bok var. Çok güzel gözükmüyor saç. O sen. Sakal tak sakal sakal tak. Sakal tak kafa sakal tak.
Satal takıyorum. <laughs> Çok güzel oldu bence.
Bence de ama hiçbir şey gözükmüyor.
Şimdi Rolay High'a giriyoruz.
Sonra kulüp Roblox'a.
Arkadaşlar şu an aklımda çok güzel bir şey var. Şunu çektir. Çektir kalbime. <laughs> Ne alaka ya? Şunu yapalım.
Bir de bu zaten karakter Roblox'un kendi yaptığı ve önerdiği bir karakter. Niye bunu yapıyorsun ki? Yani.
Tamam o zaman bir değiştirek hemen.
Ne bu sevmiş de almış yani çünkü.
Bekleyin arkadaşlar. Şu an videoyu bitirmek zorundayım. Bunun part üçü de gelecek. Hoşçakalın.